Sarı ve pembe renkli dikdörtgensel bölgeler ile yeşil renkli karesel bölge aşağıdaki gibi birleştirilmiş ve bir kare elde edilmiştir. Yeşil renkli karesel bölgenin alanı x kare artı dört x artı dört ve pembe renkli dikdörtgensel bölgenin alanı x kare eksi dört olduğuna göre sarı renkli dikdörtgensel bölgenin çevresini santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Çarpanlara ayırma sorusu arkadaşlar. X kare artı dört x artı dört. Burası x'in karesi. Bu da artı ikinin karesi. İkisinin çarpımının iki katı ortayı verdiği için bu x artı ikinin karesidir. Yani şuradaki her bir kenarımızın uzunluğu x artı iki olacaktır. X kare eksi dört iki kare farkıdır. iki kare farkı x kare eksi ikinin karesi olduğu için x eksi iki çarpı x artı iki olarak yazılır. Zaten buradaki uzunluk x artı iki olduğuna göre bu da x eksi iki olmalı. Şimdi bu durumda şu uzunluğun tamamı x artı iki ile x eksi ikinin toplamından iki x olacaktır. Yani şu uzunluk iki x. Bu tamamı bir kare olduğu için bir kare olarak elde edilmiş diyor. Tamamı bir kare olduğu için e, burası iki x ise şuranın tamamı da iki x'tir arkadaşlar. Burayı biz x artı iki bulmuştuk. iki x'ten x artı ikiyi çıkarırsak sarı renkli karenin dikdörtgenin kısa kenarını bulmuş oluruz. iki x eksi x artı iki. İçeri dağıtırsak eksiği iki x eksi x eksi iki. Buradan x eksi iki çıktı. Şuradaki kısa kenarda x eksi ikidir. Şimdi sarı dikdörtgenin çevresi sorulduğuna göre bir kısayla bir uzunu toplayıp iki ile çarpabiliriz. iki x artı x üç x eksi iki. iki ile çarparsak altı x eksi dört olacaktır çevre. Cevabımız B şıkkıdır.